Kafeler, modernitenin geliştirmiş olduğu kahvehanelerin bir nevi. En azından bizim kültürümüzde bu böyle. Fakat gitgide genişleyen bu konsept şimdilerde kafe yerine neredeyse restoran olarak anılıyor. Çünkü zengin içecek seçeneklerinin yanı sıra kafeler müşterilerine seçkin bir de yiyecek menüsü sunuyor. İzleyelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arasındaki yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün size İstanbul Emirgan'dan sesleniyoruz. Taş yapı mimari özelliğiyle de dikkat çeken çok özel bir yerdeyiz efendim bugün. Taş Kahve Emirgan'dayız. Yanımızda da kahvemizin işletme sahibi Sayın Sebahattin Ölmez var. Sayın Ölmez, öncelikle merhaba.
Merhabalar Canan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Efendim öncelikle sizi ve mekanınızı tanıyabilir miyiz? Gerçekten de mimari yapısıyla da çok dikkat çeken bir mekana sahipsiniz. Eminim ki Emirganların da çok hoşuna giden mekanlar arasında yerini almış durumda şu anda.
Evet, teşekkür ederiz. İşletmemiz geçmişine baktığımız zaman 15 yıllık geçmişi olan ama farklı bir ilçede faaliyet gösteren firmamız 2010'un sonunda Emirgan bölgesinde bu yeri restore ederekten bu duruma getirdi. İşletmemizin 15 yıllık geçmişi olan bir işletmemiz. Üsküdar ve Ümraniye civarında işletme sahibimizin tecrübeleri ve birikimlerini 2010 itibarıyla Emirgan'da bu mekanın dekorasyonuyla beraber bu yıl ilk yazımızı burada misafirlerimize hizmete açmış bulunuyoruz.
Biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Buradaki konseptimiz sabahın erken saatlerinde kahvaltıyla başlıyor ve dünya mutfağı, Türk mutfağı ile beraber Boğaz'ın eşsiz manzarasıyla beraber misafirlerimizi burada hoş vakit geçirmelerini, dinlenmelerini ve kendilerinde bir anı olarak burada hafızalarda kalmasını sağlıyoruz.
Sefasıyla başlıyor. Evet.
Bunu da yaptığımıza inanıyoruz.
Evet. Sayın Ölmez, Taş Kahve Emirgan lokasyon olarak da çok özel bir bölgede konumlanmış durumda. Efendim bölge olarak sevgili izleyicilerimize tarif edebilir miyiz? Neredeyiz Taş Kahve olarak?
Tabii ki işletmemiz Balta Limanı yönünden Emirgan yönüne gelmeden, Sakıp Sabancı Müzesi'ne gelmeden 100 metre geride Emirgan Vapur İskelesi tam karşısındayız. İstinye'den gelen misafirlerimiz veya çevre yolundan gelen misafirlerimiz rahatlıkla bizi bulabileceği bir lokasyondayız.
Evet.
Yani iskele karşısında olduğumuz için çok komplike bir yerde değiliz. 100 metre ilerimizde Sakıp Sabancı Müzesi var.
Emirgan merkeze 50 metre mesafedeyiz.
Evet. Sevgili izleyiciler, Sayın Ölmez'in dediği gibi Emirgan merkeze gezmeye geldiğiniz zaman sahilden çok az yürüdüğünüz takdirde Emirgan Vapur İskelesi'nin tam karşısında Taş Kahve Emirgan var efendim.
Aynen.
Buraya herkesi bekliyoruz. Sayın Ölmez, peki efendim dünya mutfağı dedik. Bu dünya mutfağı içerisinde özel Taş Kahve Emirgan'a has ne gibi spesiyel yemeklerimiz var?
Evet, şu anda biz işletme olarak mutfağımızın çok üstün olduğunu biliyoruz. Otel standartlarında, 5 yıldızlı otel standartlarında açık mutfağımız, şov amaçlı mutfağımız var. Burada tabii ki aşçıbaşımız Orhan Bey'in çok özel sunumları var. Bunların içerisinde boğaz kebabı mesela, onu tüm misafirlerimize tavsiye ediyoruz. Boğaz kebabı, tırnak pidesi, üzerine yoğurt sosu, domates sosu, çok ince kıyılmış bonfile ve iki parça köfte etiyle beraber şu anda işletmemizin en beğenilen evet, boğaz kebabı.
Spesiyel yemeği.
Onun dışında fahita,
Meşhurdur zaten.
evet zaten fahitalarımız güzel. Diğer salatalarımız, makarnalarımız dediğim gibi mutfağımızın kalitesi, sunumu 5 yıldızlı otelleri aratmayacak şekilde hazırlanıyor ve misafirlerimize sunuyoruz.
Evet. Evet. Boğaz kebabının ismi Sayın Ölmez, Boğaz manzarasına karşı yendiği için olmasın?
Evet, aynen söylediğiniz gibi. Ayrıca bir de arkamızda köprüyü de görüyorsunuz.
Evet.
Boğaz'ın zaten incisi ve Boğaz'a da özel bir yemeğimizin olması gayet normal diye düşünüyorum.
Evet. Efendim Boğaz kebabı yemek isteyenler için gerçekten de Taş Kahve Emirgan çok özel yerlerden biri. Peki efendim takım arkadaşlarımız kaç kişiden oluşuyor?
Evet, şu anda ekibimiz 20 kişi civarında. Otopark, vale hizmetleriyle beraber mutfak, servis 15 kişiyiz.
Teşekkür ederim Sayın Ölmez. Çok hoş bir söyleşi oldu efendim.
Evet.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Ben tüm misafirlerimizin Boğaz hattını yeme içme olarak kullanan misafirlerimizin bize uğramalarını, bizim buradaki ürünlerimizi ve bizim mekanımızın hizmetini görmesini tavsiye ediyorum. Ve gerçekten buraya geldiklerinde burada biz bu hizmeti ve bu kaliteyi misafirlerimizle buluşacağımızdan eminim. Tabii ki herkesi buraya bekliyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz biz de size. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, size bugün Emirgan'dan seslendik. Taş Kahve'nin konuyduk efendim. Bir pazar günü sabah kahvaltınızı geçirmek için bir yer arayışındaysanız doğru adres Taş Kahve diyoruz efendim. Başka bir programda, başka bir sektörde buluşmak dileğiyle esen kalın.